HİSARLAR Silaj Balya Paketleme Makinesi, dayanıklı yapısı, 8,5 tonluk ağırlığıyla yüksek hareket kabiliyetine sahiptir. HİSARLAR, üretmek sanattır.
Ekim ayı tarım takvimi. Tarla ziraatı. Her türlü güzlük ve bahar ekimleri için toprak sürümü ve hazırlığı yapılır. Sürümle birlikte toprakta geç erime yapan gübreler ile çiftlik gübreleri verilebilir. İkileme ve üçlemeler devam eder. Güzlük hububat ekimi başlar ve ay boyunca devam eder. Yeni ekilen hububatta ve diğer bitkilerde sulama, son çapalar ve bakım işleri devam eder. Ekilecek tohumların ilaçlanması ve genel mücadele işleri yapılır. Çeşitli endüstri bitkileri, baklagiller, bostan ve hububatın hasadına devam edilir. Meyvecilik. Güzlük dikimler için fidan çukurları açılır. Fidanların sökümü, katlanmaları ve bazı bölgelerde dikimleri yapılır. Dikimle birlikte gübre kullanmak gerekir. Bazı bölgelerde durgun göz aşıları bu ayın ilk haftasında devam edebilir. Sulama durdurulur. Gelecek yıl faaliyete geçecek olan haşerelerin yumurta ve krizalitlerini yok etmek amacıyla gerekli mücadele yapılır. Bazı bölgelerde meyvelerin son hasadı ay boyunca devam eder. Meyveler ambalajlanarak muhafaza edilir ve çeşitli yollarla değerlendirilir. Turfanda turunçgillerin, zeytinin hasadı başlar. Sebzecilik. Seralarda ekilecek topraklar hazırlanır. Bazı bölgelerde gelecek yıl turfanda olacak sebzelerin tohumları ekilir. Sonbahar turfandası sebzelerin sulama, çapalama ve bakımları devam eder. Sonbahar turfandası sebzelerde görülecek hastalık ve zararlarla mücadele yapılır. Çeşitli sebzelerin hasadı, ambalajı, pazara sevki ve değerlendirmeleri yapılır. Bağcılık. Bağlarda toprak işlemesi ve bakım işleri durmuştur. Kışı yaprak altlarında ve kovuklarda geçirecek böceklerle yumurtalarına karşı mücadele devam eder. Hayvancılık. Hayvanların ahırlarda havalandırma, temizlik, dezenfeksiyon ve badanalama devam eder. Onarımları yapılır. Hayvanların yemlemelerine çeşitli yemler üzerinden devam edilir ve yeşil yemlerin sağmal ineklere verilmesine çalışılır. Bazı otlu meralarda otlatma devam eder. Bazı bölgelerde yem bitkileri hasadı yapılır. Silaj işleri yürütülür. Tavukçuluk. Kümeslerde temizlik, badanalama ve dezenfeksiyon işleri yürütülür. Tavuklara çeşitli besleyici yemler verilir. Bazı bölgelerde anız ve yeşilliklere tavuklar salınır. Arıcılık. Kovanlar soğuk bölgelerde kışlık yerlerine nakledilir. Kış dinlenmesine bırakılmadan temizlenir, içindeki yabancı maddeler atılır. Arılarda görülebilecek hastalıklara karşı mücadele yapılır.
HİSARLAR Silaj Balya Paketleme Makinesi, dayanıklı yapısı, 8,5 tonluk ağırlığıyla yüksek hareket kabiliyetine sahiptir. HİSARLAR, üretmek sanattır.